C. Deneme. Yanılma. Tamam, ayarları da yaptık. Okey. Selam. Herkes hoş geldi arkadaşlar. Hadi bakalım.
In the aftermath of the satellite crash, wives of Havoc soldiers began sending letters to GTI troops. Initial suspicions that this was an attempt by Havoc to undermine GTI were investigated, but a chilling reality emerged. Soldiers from different nations have found themselves in unfamiliar territory, fighting against others from around the world. Each bullet they fired eventually found its way back to them in return.
Ha, savunma.
War has ensnared us all in its relentless grip, and no one is immune to its devastating consequences.
M7.
Guard your sector. Keep attacking until they retreat.
Evet, hoş geldiniz. Welcome. Lan takıldım. Şu anda vurdu lan beni. Bu nasıl vurdu oğlum? Harun sesin gelmiyor. Beni anında vurdu. Tamam. Okey.
The enemy has taken objective Alpha.
Adam vurun lan.
Nerede bakalım? Bak kimse yok gibi duruyor. Çok uzak. Bölgeyi alıyorlar. <laughs> Kurtardık burayı. Yukarıdan vuruyor. Olamaz. Yukarıdan vuruyordu. Oğlum kurtarmıştım tam ya ben orayı. Kurtardık orayı da. Çatıdalar. Evet, geliyorum bakalım. Oha. Can basacaktım, tüh, basamadım. Ulan Mustu. Ulan Mustik. Çok kalabalık orası ya. Oraya nasıl gireceğim oğlum? Şunu alayım bari. Fırından Harun. Yürü yürü Harun, yürü yürü. Hayır. Hayır.
The enemy has suffered minimal losses. We must
Lan niye ölmedi bunlar? <laughs> 2 saattir sıkıyorum, ölmediler. Allah'ım çıldıracağım.
do not You won't see the bullet that ends you.
Kimse oynamıyor ki bizden. Bizden kimse oynamıyordu. Arkadaşlar hoş geldiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım efendim. Abone ol, abone oldum yaz. Anamay. Bir şeyleri kaçırma. <laughs> Şu an iyi gibiyim. Bunların tankları gelecek falan. Bakalım. Bakalım. Göremiyorum.
Oğlum her yerde adam mı var, bana mı öyle geliyor? Bir de görseydik. Niye ben hiçbir şey göremiyorum ya? Çocuklar. Lan bir şey gösterin bana. Benim top mermisi hiçbir yere düz gidiyor ya, o yüzden.
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 1.
Nasıl öldürdüm ama? <laughs> Enayi. Kafadan vururum oğlum. Mermi yok. Kaldırmayın oğlum adamı. <laughs> Adamı 50 kere kaldırmaya çalıştılar da. Adamı kaldırmayın bak sakın. Hem araba Harun mu varmış, tamam. Adamlar bu taraftan gidiyor bu sefer. Bunların tankları nerede ki? Neredeler lan bunlar? Aha. Bunların tanklarını. Bunlarınki ağır ama. Allah düştüm. Araba olmadı, olmadı, olmadı.
Strategic beacon ready.
Arabadan inip patlatacaktım, olmadı.
Artillery barrage ready.
Bomba atamadım ya. Bunların tankları da geldi. Güzel. Baba kurmanız lazım o tankı. Oradan yok etmemiz lazım gençler. Şöyle içerideyim. Burayı alalım. Okey. Bir araç daha var şurada. Hayır ya, bombayı koydum ama ben ona. Bombayı koyamadık. İki bölgede kaybediyoruz şu an. Hayır. Tamam bir şey yapın.
The enemy has 80% of their forces left and is still strong.
O zaman bomba koyamadım. Bölgeleri almamız lazım çocuklar.
Must hold this sector.
İki gidiyor. 2'ye gideyim ben bari. Bu kim? Buraya bir yere.
Our forces have taken full control of objective Bravo 1.
Kim vurdu lan arkamdan beni? Hangi lale? Orayı burayı. Oy. Tamam sana da geliyorum dur. Ah içerideymiş, içerideymiş. İçerideymiş mıstık mıstık seni öldüreceğim mıstık mıstık. Senin içinden geçeceğim. Bekle beni mıstık. Tamam. Oğlum tank almışlar ya. Oğlum bire gideyim ben bari. Vurun vur vur bunlara. Lan yine içeriden vurulduk. İçeride yatıyor muydu o? Tiger. Beni kaldırsınız da. Senin sesin gelmiyor Harun.
Allied forces are clearing objective Bravo 2.
Çok düşüyorum ben oğlum.
Evet ya.
Allied forces have taken objective Bravo 1.
Ben <sighs> Türkçe niye değil lan? Türkçe olması lazım. Görüyorum burayı. Ben ikiye gidiyorum.
The enemy is attacking objective Bravo 1.
İçeriye alın lan. Hah, alıyormuş bizimkiler. Bak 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 buraya gelmeye çalışıyor. Bak bak şimdi ne yapacağım. Güle güle. Tamam araba patladı da adamın ineceğini tahmin edecektik tabii, etmedik ama. Arabasını patlattım çocuğun. Kimse patlatmıyor ki arabayı. Ben mi patlatacağım bir tek? Seni bittin oğlum sen şimdi. Ya tankı bana verecektiniz de. Neyse bu da benim tank birde var. 2 gidiyor. 2'ye bir ayar yapmanız lazım hadi. Hadi artık 2 gidiyor. Lan. 2 gidiyor 2. Çocuklar.
Enemy forces are down to half.
Tamam.
This sector ours.
Oğlum bir geldim hepsini öldürdüm lan. Hem adamları patlattım hem arabayı patlattım.
Göremiyorum. Neredeler? Neredeler? Vallahi hemen müdahale ederim yani. Sıkıntı değil de. Nereden geliyorlar?
Allied forces are attacking objective Bravo 2.
Sinyalci var mı? Araba sesi duyuyorum ama nereden duyuyorum? Oğlum bu ne öldü? Nasıl öldün?
Be advised, our forces have secured objective Bravo 1.
Nerede lan bilmiyorum. Seni kaldırayım. Ay. Ay, yanlış yere uçtum. Arkadan geliyorlar, yanlış yere uçtum. İnternet yüzünden. Daha gidiyor gidiyor. Bölgeler gidiyor. Tank alırım. İkiye alıyorlar, bire gitmem lazım. Çaykara. Tankın mermileri biraz şey. Buradan çok zor ölüyorlar. Niye öyle? Biri bana bir şeyler atıyor ama ölmeyeceğim ulan.
Our forces have taken full control of objective Bravo 2.
Çok adam var. Hey.
Enemy troops are attacking objective Bravo 2.
İçerideyiz. Tank var. Ama ben hala yukarıdayım.
Roger that. Artillery barrage incoming.
Bölge bende. Bakayım lan. Oo, arkamız.
Enemy forces are dwindling. Hold the line.
Sana sorun yok, arkadan geliyorlar. Köpek sürüsü gibi oğlum bunlar. Of. Mermim yoktu ya.
Artillery barrage ready.
Mermi lazım.
Tamam. Tank mı var lan burada? Aa, tank varmış. Sesini duyuyorum ama tank göremiyorum. Kör. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. 70 kill diyeyim. Ben şimdi oraya bir şey yapacağım. Bu tank içeri girmeye çalışıyor ya. Benim tank yok. Allah kahretmesin, tank olsaydı.
They're almost done.
53 kişi var.
Keep fighting. Make sure that we get the final victory.
Füzeyi nereye atsam? Aha, buraya atalım füzeyi ya.
Requesting missile strike on coordinates.
Zaten bitiyor ya.
Over.
Attım.
Guided missile launched.
Hoşça kal. Launch aktif. Ya ah be, koydum ya oraya. Patlattılar iyi bari.
Enemy troops are attacking objective.
Güzel, hepsini öldürdüm. <laughs> Oğlum kaç kill geldi lan oradan? Deli kimi kill geldi. Abo. Buraya da atıyorlar galiba.
Strategic beacon ready to deploy.
Aa, ben neredeyim lan? Ya adam ta buraya nasıl vurdu beni onun füzesi ya? Şaka mı? Ulan Musti.
Allied forces are taking objective Bravo 1.
85 kill. One man squad. Ama kaybediyorsun.
Reinforce fire support.
Kaybetmeyin.
Artillery barrage ready.
Crack will be the first flame of the new world.
Sanırım kaybettik, evet. Füzeyi de attık da kaybettik. Mustafa attı füzeyi. Diğerleri atmadı daha. Bizde de füze var ama. Neyse, 60 kişiler alamazlar.
Form new defensive lines and keep the enemy out.
Bir tane ada lazım. Ah, şuraya indirelim.
Requesting vehicle airdrop. Right on my position.
Ada lazım bir tane. 60 kişi kadar.
Copy. Vehicle drop to target location.
89 kill. 30K ilk birinciyim lan. 30 binde. Bayağı iyi katkı sağlamışız ha.
Secure our last sector, whatever it takes.
Arkamdan çekilsen eğer ölmeyeceğim de. Okey.
Kaç kaç. Patlayacağız. Biri yıkmaya çalışıyorlar.
Be advised,
Ya tank bir çekil de beni engelliyorsun sen ya.
Charlie 1. The situation is critical. Stand your ground, defend at all costs.
Oğlum arıyor bunlar burayı. Ya bir tane tamirci olsa var ya. Var ya. Oğlum arıyorlar burayı. Bir tane tamirci olsa bir tane. İçeriye girmişler bile, biz onları bekliyoruz.
This is our last defense. We must hold it.
Get up! I'll fight with you.
Bir şey değil.
Strategic beacon ready to deploy. Artillery barrage ready.
Oğlum nasıl çıt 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 bana vurdu ya. Şöyle ön kapıda bir bomba atacaktım şuraya çıkıp. Yemedi, olmadı. Alamazsınız, alamazsınız. Alamazsınız. İmkansız. <laughs>
We've repelled the enemy offense and secured the sector.
Ah! Tankı bırakmışlar.
Operation.
Dedim ben de ne oluyor oğlum? Sektörleri ne yaptık? Savunduk. 34.700 puan. 113 yok 103 kill. 10 man squad. Raise 2. Güzel oynadık ha.